Ya.
Aha, terlikleri düştü.
Attı o bilerek tırmanmak için.
Aynen.
Vallahi billahi ya.
Olay talihsiz bir şekilde yaşandı. İlk başta onu belirteyim. Ustalarımız şu an can güvenliği de sıkıntı yok. İskelemizin güvenliği, emniyet halatımız olduğu için, yaşam halatımız olduğu için bir sorun yaşanmadı hani. İskeleden kaynaklı bir arızadan dolayı oldu. Şu an zaten usta ekiplerimiz iskelenin başında olduğu için hani bütün sorunları hallettik. Şu an Allah'a şükür hani bir can kaybımız yok. Bir sorun da yok. İskeleden kaynaklı olduğu için hani sadece onda zaten bütün önlemimizi aldığımız için şu anlık hani diyebileceğim bu kadar. Evet.